Yalnız kalmak kader mi? Seven hiç terk eder mi? Zalim sende vicdan yok. Yaşasam mı ölsem mi? Yalnız kalmak kader mi? Seven hiç terk eder mi? Zalim sende vicdan yok. Yaşasam mı ölsem mi? Yana yana söylerim, hep yolunu beklerim. Çık gel Allah aşkına, al ömrümden geçeni. Yalnız kalmak olur mu? Yarim beni bulur mu? Ne yaparsan yap ama hep beni sev olur.
Ya tamam güzel olmuşsun işte ya.
Aa hayret. İlk defa bana güzel dedin abi.
Gidiyorsun diye kızım. Yani öyle yalandan.
Hı.
Ben var ya yirmi beş yıldır bugünümü bekliyorum. Oh be. Yeter be, biraz da ben rahatlayayım ya. Biraz da kahrını damat bey çeksin ha. Oh. Bundan sonra yoksun ya. Eve geldiğimde seni göremeyeceğim. Baya baya kahvaltıda da yoksun. Gitme kızım lan. Ne olursun gitme lan. Çocukluğumda seninle paylaşamadığım ne varsa şimdi önüne sererim. Ne olursun gitme.
Ya ağlatma ya.
Bir sarışın bir esmer, kızları çok üzersin. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer.